Selamlar millet. Bugün C O D Mobile'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim. Bir önceki videoda C O D Mobile'ın onuncu sezonuyla alakalı yenilikleri size aktarmıştım. Şimdi bu videoda da aktarmadığım yenilikleri aktarmaya çalışacağım ve mümkünse eğer Ranked girmeye çalışacağım. Bir de yeni gelen oyun modunu göstereceğim. Normal Battle Royale oynadığımız zaman yine bayağı bir kill oluyor ama Ranked girebilirsem, yani dereceli, çok güzel olacak. E şimdi şu operatörü değiştireceğim. Spectre'la oynamıştım. Maxis'i bir deneyeyim. Sonra da Pogba ile oynayacağım. Başka ne varmış? Scarlet. Uf, bu da çok iyi. Dur bununla oynayayım, bununla oynayayım, bununla. Tamam. Bu bayağı iyiymiş. Araç kamuflajlarını da giyelim. Helikopterde kamuflajım var hemen. Bayağı iyi. Bu Spectre'ı almaya çalışırken, yeni gelen mitik operatörü almaya çalışırken bu çıkmıştı. Onlardan birisi. Atlayış tulumunu da bir değiştireyim. Bu da bayağı iyi. Bu ne? Tabii normal şeyden, binadan atlarken falan da bunu giyiyor. Çok iyi o zaman. Yes. Hızlı saldırı. Dur bakayım. Gizlenme. Aa, bu ne? Hepsi saldırı. Düşmanların pozisyonlarını radarda işaretleyen bir sensör dartı at. Attığım... Aa, çok iyi. Oyuncak bomba. Bu daha iyiymiş. Bunu bilmiyordum. Takip cihazı. Lux yapıştırdım. Tamamdır. Bu bayağı güçlü bir şey oldu bence. Dur bakalım. Hayırlısı. Hemen şuradan yeni skinimi indireyim. Çok farklı. Her silahın skinleri C O D Mobile'da aşırı farklı. Tamam, gayet iyi. Let's go. Şu yeni gelen rekabet futbol modunda bir oynamak istiyorum. Bakalım. Evet, oyunda Battle Royale dışında bir sürü mod var. Bunları da önümüzdeki videolarda oynamadıklarımı oynayıp videosunu getireceğim. Bunun kostüm bayağı iyi ya. Team Deathmatch. Let's go. Bu galiba benim en sevdiğim mod olabilir. Şimdiden.
Enemy in sight.
Hop hop hop. Ne oluyor? <laughs> Kardeşim yatma yere. Sniper verdi bana. Ben sniper mı seçmiştim hatırlayamadım.
Contact with enemy.
Oo! Flick attım. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten bak.
Targets in sight.
Flickleri, flicklere bakın, adam beni görmüyor. Mühimmatım az. Ay, ay,
Tango down.
Sopalarda iyi olduğunu söylemiş miydim? Hemen bir reload atayım. Bir dakika.
Targets in sight.
Bu ısınma maçı için gerçekten çok iyi.
Target down.
Şu bir. Şu iki.
Contact with enemy.
Üç. Dört. Yat aşağı. Çok iyi.
Enemy in
Harbi keyif aldım şu an. Allah Allah Allah. Beni kaybetti. Güzel güzel, bir dakika. Aa, no scope, no scope. Ah! O camdan geçip geçmediğini bilmiyordum.
Targets in sight. Contact.
Allah.
Tango down.
Let's go. Bir.
Need backup.
Ah be. Arsız avokado bana neler yaptın. Avokado. Tamam, ben pozisyonu şimdi haritayı hemen çözdüm. O kadar çok harita var ki bu arada.
Enemy in sight.
Ne kadar oynarsam oynayayım bitmiyor.
Targets in sight.
Hep böyle bilmediğim bir harita geliyor.
Enemy contact.
Ama bildiğim gibi de bu oyun burada bitti şimdi.
Headshot.
Bir vurdum. Avokado neredesin? İntikam zamanı. Skill'lerimi kullanmam lazım.
U A V online.
U A V. Nice. Şunu da bir neredeymiş? Üstteymiş. Şöyle bir atalım.
Hunter killer drone deployed.
Aa, çok yukarı at. Ay, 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 ay. Ben buldum ne yapacağım. Buldum buldum buldum. Yukarı çıkacağım.
Enemy in sight. Tango down. Reloading. Cover me.
Tamam, no scope'a da alıştım. Derken operatör becerisini bir kullanmam lazım ama şu silahı bir değiştirebilir miyim? Allah!
Enemy down.
U A V recon standing by.
Of, çok iyi.
Repeat, U A V recon is standing by.
O kadar iyi ki. Gel buraya.
Targets in sight. Target down. Enemy contact.
Of. Operatör ne kadar iyiymiş.
Enemy down.
Oy, kazandık mı?
Enemy in sight.
<laughs> Resmen o kadar iyiydi ki ya on kişiyi falan kestim arka arkaya.
Contact with enemy.
Ama tabii ki de Playoff Game'in M V P olduğum zaman. Aa, gerçi tek klip bile evet.
Enemy in sight.
Bunu unutmuşum. Of. Bayağı keyifliydi. Bu da böyle bir modtu. Bu benim en sevdiğim modlardan. Direkt Team Deathmatch. En çok kill alan kazanıyor. Şimdi bir tane de Battle Royale oynayalım. Yeni Pogba kostümüyle oynayacağım. Geçenki videoda oynamamıştım. Şimdi bunu bir giyelim. Tamam, yeni gelen her şeyi bir alalım. Üf. Nice. Bunu bir taktım. Hemen değiştirelim. Devam et. Evet, şimdi geçen videoda yeni gelen mitik operatörle oynamıştım. Yani şu anda gördüğünüz ekrandaki. Şimdi bunu değiştireceğim. Şunu şuradan bir değişeyim. Pogba yapayım. Tamam, buradan mevzilendiriyorum. Bir tane de kamuflajımız yok mu ya M dörtte? Tamam, B K elli yediyi taktım. Let's go. Evet, hadi bakalım. En sağdaki benim. Let's go Paul Pogba. Evet, şu anda oynadığımız tam takımlı bir tane Battle Royale girmişim. Evet, burası map'e yeni gelen yerlerden birisi. Geçen videoda atlamamıştım buraya. Oha, ne kadar güzel.
We hope you have a safe and pleasant stay.
Eyvah. Hah. Bir anlığına dedim ki beni vurdular. Takımlı girmem güzel oldu. Ya hak, buradan uçuyorum silahlara, çok iyi. Sanki birileri var, bir şey duydum ama bizim adam değil, birisi daha var burada. Ne oldu lan? Sıkıyorlar mı şurada? Eyvah. Eyvah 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 eyvahlar olsun. Dınınıtın. Ha, ben burada dedim ha gittik, öldüm sandım. İyi iyi güzel. O First Blood yeni alındı, First Blood. Tamam, bayağı bir lootumuz var. Armor bulursam çok güzel olacak. Onlar orada kalabalık olabilir, bismillah. Adam burada bir yerde ya. Bizim takım nerede? Ben takıma doğru gidiyorum ya. Aha, adam kapışıyor bizim sanırım. Bizim takım da dağılmış bu arada. Yani. Şu yeni gelen silahı bulmak istiyorum. Lapa. Oyun içinde bulursam onu alacağım. Onunla bir oynamak istiyorum. Aa, biri var.
Hem de skinli. Uf. Arkadaşı geldi. Al al çabuk al çabuk al çabuk al her şeyi. Adamda her şey varmış. Ah, silahı değiştirdim. Allah takımım var da solo oynuyorum gördüğünüz gibi. Takıma ihtiyacım yok. Gerçi bizim takım komple <laughs> solo oynuyor galiba. Herkes ayrı bir yerde. İyi var, yakınız en azından. Orada biri var, buraya geliyor galiba. Çok dikkatli değil miyim? Biraz fazla tryhard'a bağladım şu an. Squad olduğu için üç kişi çıkabilir birden karşıma. Adam buradaydı. Nereye gitti bu ya? Ulan ben kovaladıkça bunlar kaçıyor. Eski nişancıyı aldım. Alan gelmiş. Okey, bu biraz amatörlüğüm tuttu. Ratatatan, tın, ratatatan, tın. Böyle gidebiliriz umarım. Eyvah. Uf, çok iyiymiş bu. Aa, bitti ama. Onunla bir kill almam var. Eğer dolarsa alacağım. Birisi arkamda mı? Ben iyice paranoyak oldum ha. Oy, çok iyi oldu bu ip. Hemen bunu da bir karşıya geçelim şöyle. Evet, şimdi I Q'mu biraz daha kullanmaya karar verdim. dörtten sekize çıkardım ve arabaya bindim. Evet, let's go.
Flight will arrive.
Aa, evet, I Q'mun bittiği yerde arabadan iniyorum. <laughs> Benim kesin araba bulmam lazım bir daha. Evet. Ah, I got shot dedi. Galiba zor durumdayız. Galiba alana gi- Oo. Ama elli kişi yaşıyor daha. Gerçekten tryhard bir lobiye denk geldim sanırım. Elom artık yükseldiğini düşünüyorum. Hadi bakalım. Alana girmeden ölürsem çok komik olacak bu arada. Galiba öyle oldu biliyor musunuz? Bu dağdan çıkamazsam. Hadi Platen. Koskoca gamer alana öldü dedirtmem. Team, I need heal team. Give me heal. Hah, canım doldu. Okey, oh tamam. Evet, ilk defa alana kaldım. Normalde profesyonel bir alan tespiti, <laughs> tespitçisi olduğum için.
Tabii efendim.
Şimdi genelde böyle oluyor. Şöyle oluyor. Adam görmediğiniz zaman bir süre ilk gördüğünüz adam da sonra bir deli gibi görmeye başlıyorsunuz birden. Herkes aynı yere geliyor çünkü. Genelde hareket eden zonlarda böyle bir şey oluyor. Şimdi isterseniz bunu hep birlikte deneyelim. Şuranın tepesine çıkıp sniper'la sekiz kill alışımı görmek istiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Oh yeah. Takımıma da bir bakayım. Ben bu fight'a uçarım. Tank mı? Ha, okey. Yat. Aşağı düşme. Aşağı atlama. Galiba öldü yani. Fena bir yerdeyim yalnız. Oh baby. Keşke mermim olsa, sniper mermim. Oh. Birisi bizden biri birini öldürdü. Ben headshot yemiş gibi hissettim anlık. Kaç kişi kaldı? on yedi. Nice. Bizim takım komple yaşıyor. Bu oyun bizde ya. Ah, bir mermim var diye. Aha, bana sıkacak. Sağ sol yapıyorum ıskalasın diye. Ulan sniper mermim nasıl olmaz ya.
Geliyorum lan. Eyvah, inşallah doldurabilmişimdir ammo'yu, yoksa gittik.
The revived flight will arrive in one.
Galiba biri daha var. Nerede bunun arkadaşı? Lapan var mı? Sınıf yükseltmek için kullanılır. Oo. Aha. Aşağıda bir şey var. Bizim adam ne yapıyor lan? Neyle geliyor? Uzun menzil. Bunu da aa, bunu al. Gerek yok. Bir sniper mermisi alsaydık çok iyi olurdu ama. Hah, almışım. Of, nice nice nice. Bence sniper her oyunda çok keyifli. Bu oyunda bir ayrı keyifli. on bir kişi kaldı. Aha dur. Önüne sıkıyorum. Üstüne tam alışamadım bu sniper'a ya. Alışmak istiyorum. Önüne sıkıyorum. Bir de üstüne sıkacağım. Biraz daha önüne sıkmam lazım galiba.
Trap deployed.
Nasıl ya? Sniper harbiden zor. Öldü. Ben öldürdüm falan. <laughs> Ben vurdum da yazı çıkmadı o yüzden. Eyvah, garip sesler geliyor yanımdan. Dibimde adam çıkarsa sniper'la ne yapacağım hiç fikrim yok. Şu bıçağa basarım artık.
Only two teams left, getting close to victory.
Aha, iki takım kaldı. Karşı takım üç kişi kaldı. Onlar da şuradadır diye düşünüyorum. Allah. Biri tanktaydı. O tanktaki ne yaptı? Bana mı sıkıyor şu an? Evet, bana sıkıyormuş. <laughs> Bana sıkıyor hala. Ona ne yapacağız acaba? Acaba karşı takım komple tankta mı?
Your teammate has been killed.
Tarasak çok komik mi olur? Aa, roket. Benim bunu almam la- lazım. Roket atar bulmam lazım bir yerden diye düşünüyorum. Dur bakayım. Tankı patlatacak bir silah lazım. Bizim takım düşüyor.
Drop has been delivered.
Takıma yardım artık. Önce sislerimizi atalım yolumuza.
Your teammate has been killed.
E, tankta adam, ne yapacağız? Ateş etmeyi deneyeyim biraz.
One eternity later.
Ah ah! Ah! Aradığım heyecan. Ay ay! Yardım edin! Yardım edin! Hayır! Ah! Oğlum adamı tank sandık, adammış adam. Hayır! Pes etmeyeceğim, pes etmeyeceğim. Dağın tepesinde deme bana. Zondan mı? Aha! Ah! Help! Hayır! Oha, ben çok emindim lan kazanacağımızı. Evet, bu video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Call of Duty Mobile videosunda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın tekrardan. Peace.